Melda, yardım etmemi istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Canım, şu kahvaltı sofrasını kurmama yardım eder misin?
Hayır, etmem. Hı.
Kıl işte, kıl.
Günaydın.
Günaydın.
Hoppa.
Aa. Aa. Nedir bu mutluluğunun sırrı Ayşegül?
Olmaz, söyleyemem. Yani çünkü utanırım.
Anlaşıldı. Barıştınız demek.
Evet. Ya neyse sonra anlatırım. Şimdi benim okula gitmem lazım. Bugün seçmeler var. Ceren'le çekeceğimiz sinema filminin seçmeleri.
Film mi?
Hı hı.
Ay, bu film konusunda sana yardımcı olabileceğim bir şey varsa hiç çekinme, hemen söyle Ayşegül.
Hiç boşuna uğraşma Selda hala. Çünkü sana göre rol yok. Yani okuldaki öğrencilerin dışında bir de küçük kız rolü var ama sen de onun için 585 yaş büyüksün. Hadi görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Yeni çekeceğiniz film için küçük bir kız aradığınızı duydum. Buyurun bugüne kadar oynadığım filmlerin listesi.
Selda hala.
Of, nereden anladın ya?
Çünkü Hababam sınıfındaki İnek Şaban rolünü yazmışsın.
Of. Ay ne bileyim, aceleye gelmiş. İlk aklıma gelen oydu, onu yazmışım. Keşke Güdük Necmi yazsaydım. Belki o zaman fark etmezdi.
Ayşegül ne diyorsun rollerle ilgili?
Vallahi bence burada en önemli olan okulu soyan hırsız rolü. Yalnız bunun için çok havalı, karizmatik, yakışıklı, uzun boylu ama aynı zamanda güven vermeyen bir tip olması lazım.
Evet.
Bir de en önemli rollerden biri de şu küçük kız rolünü oynayacak çocuk. Ama onu nereden bulacağız bilmiyorum.
Merhaba, yan masada oturuyordum. Konuştuklarınızı duydum. Belki de aradığınız kız ben olabilirim. Buyurun, oynadığım filmlerin listesi.
Hı? Oynadığın roller Hababam sınıfındaki Güdük Necmi mi?
Hı hı.
Arkadaşlar, müsaadenizle biz geliyoruz.
Ne oluyor ya?
Deli herhalde.
Deli deli.
Selda hala, boşuna uğraşma. Sana rol mol yok, tamam mı?
Ne Selda halası ya kızım, ne diyorsun sen?
Selda hala bak.
Aman al filmini başına çal. Çok meraklıydım sanki kamera karşısına geçmeye.
<sighs> Allah'ım yarabbim.
Hadi canım.
Yapma ya.
Ya.
Ay Ayşegül gel gel, rüya falında neler çıktığını anlatıyor.
Neler anlattı bakayım?
Bir muhabbet kuşu varmış, öyle dedi.
Ha sen de inandın. Kızım bütün falcılar aynı palavrayı sıkar. Yok işte at çıktı, kuş çıktı, deve çıktı. <laughs> Sen de inandın.
Ya.
Muhabbet kuşu var dedi. Başka ne dedi?
Başka bir şey demedi.
Ay hepsi bu mu yani?
Selam millet.
Selam.
Merhaba.
Ya yolda gelirken küçük bir kız gördüm. Hababam sınıfındaki Güdük Necmi değil miydi o? Arkadaşlar vallahi ben bir film çekiyor olsam kesin başrol oynatırdım. En beğendiğim oyuncu.
Sen ciddi misin?
Ha şimdi gördüm.
Dur kız gitmeden beraber gidip bakalım mı?
Olur.
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ya bu deminki kızı mı diyor?
Ne bileyim onu diyor herhalde.
Selda hala bak bir daha görürsem Melda halama şikayet edeceğim.
Ne diyorsun sen Ayşegül? Benim ben Selim.
Selda hala.
Aman tamam tamam.
Ay. <laughs>
Selda halam bir daha gelirse bu sefer fena patlatacağım. Aa bu ne?
Sana olan aşkımın kanıtı.
Yeter ama. Ya sen gelsene biraz buraya benimle. Gel gel.
Ne oluyor ya?
Anlamadım ki.
Güzeldi çiçeklerde.
Evet.
Ya sen hayırdan anlamıyor musun? Ya git diyorum bir daha gelme. Bak şimdi Melda halamı arıyorum ve senden tamamıyla kurtuluyorum.
Ben çok özür dilerim Ayşegül. Hislerimiz karşılıklı sanıyordum.
Yeter ama. Alo.
Ayşegül'cüm. Ha ben nihayet anladım benim gibi yetenekli bir oyuncuyu neden filminde oynatmak istemediğini.
Selda hala?
Oysa ben sana olan aşkımın uğruna neler yapmayı göze almıştım.
E tabii neticede bu bir okul projesi. Sen de benim gibi Hollywood ayarında bir starı karşılayamayacak bütçen olduğunu düşündüğün için hak ettiğin parayı veremeyeceğin için beni kadroya almıyorsun. Ben bu rolü amatör sinemaya katkı adına beleşe oynayacağım. Ya?
Ama merak etme. Bundan sonra bu kadar lafın üzerine seni bir daha rahatsız etmem.
Aa, Selim.
Ne zaman başlıyoruz?
Ya Selim!
Ah canım sevincinden havalara uçtu. Koşa koşa sevgilisine haber vermeye gitti.
Sana rol mol yok Selda hala.
Ne? Ah! Ay versen de almam zaten. Sinir.
Aa, aa, inanmıyorum. Sıramın altından bir muhabbet kuşu çıktı.
Ben sana demiştim Rüya. Artık olağanüstü yeteneklerime inanmayanlara da bir ibret olsun bu kuş.
Ay canım. Adını ne koysam acaba? Toygar. Toygar koydum adını. Çünkü Toygar'la aramdaki derin muhabbeti hatırlatıyor. Toygar'cık. <laughs> Toygar. Toygar.
Ayşegül.
Toygar.
Ayşegül.
Toygar.
Ya ben şu çocuk oyuncu işini hallettim. İşte bir tek şu esrarengiz hırsız oynayacak oyuncu kaldı. Ya onu da bulursam her şey hallolacak.
Hı hı.
Ya işte onu bulamazsam ne olacak ya? Film batar kesin yani.
Merak etme, hallederiz.
Ya batar ya, yemin ederim ya.
Tamam bulacağız, merak etme.
Aa Selim gel otur sen.
Yok Ceren sağ ol. Kalkmana gerek yok. Ben boş bir yer bulurum.
Aa, Selim gel, benim yanım boş. <laughs> Kalk kız koş. Canım gel yanıma otur. <laughs> Sen de al çantanı. <laughs>
Günaydın çocuklar. Sağ ol. Otur, otur yavrum, otur. Bugünkü dersimiz boş. Hadi bakalım doğru bahçeye, yallah. Ayşegül sen kal yavrum.
Ne oldu hocam?
Ayşegül yavrum, bugün okula kızımı getirmiştim.
Hı.
Siz konuşurken kulak misafiri olmuş. Senin filminde rol almak istemiş ama sen terslemişsin.
Kızınız mı?
Ayşegül'cüm sana hiç yakıştıramadım biliyor musun? Hiç yakıştıramadım. Kendini affettirmenin yolu ya kızımı filminde oynatırsın ya da fizik, kimya, biyolojiden sıfırı basarım ona göre.
Hocam sizin kızınız mı var?
Yok mu?
Hı hı.
<laughs> Hay Allah! Yeğenim diyecektim, dilim sürçmüş. <laughs>
Selda hala.
Kim? O da kim?
Ay pes yani pes. Yani şu filmde oynamak için yapmayacağın şey yok değil mi? Ya zaten senin yüzünden Selim'le de ayrıldık.
Ama ne halin varsa gör. Her şeyin suçlusu benim değil mi? Artık yalvarsan da filminde oynamam. Hah.
Hayret bir şey ya, hayret bir şey. Ay bir filmde oynamak için bütün okulun düzenini bozdu.
Günaydın çocuklar. Ha? Ayşegül, yavrum nerede çocuklar?
Ha şey hocam onlar şey siz bahçeye çıkın demiştiniz ya. Onlar şimdi bahçeye çıktılar. Ya öyle.
Ben mi dedim?
Ay, demek kıyafetimi çok beğendin. <laughs> Sen de çok yakışıklısın. <laughs> Ne? Akşam. Aa, sinemaya.
<laughs> Herkesin içinde şimdi. <laughs> Hangi film? Ben hangisini istersen mi? Olabilir. <laughs> Çok iyi.
Ya Rüyacığım, sen aslında Toygar'ı da alıp da baş başa bir yerde konuşsanız belki de çocuğun sana söylemek istediği bir şeyler vardır. Bizden çekiniyordur.
Aa, doğru. Sizin yanınızda iltifat ediyor ama seni seviyorum diyemiyor. Utangaç şey. Hadi gel buraya.
Hadi hadi.
<laughs>
Vah vah vah.
Niye?
Kız Toygar'ın aşkından kafayı yedi.
Ya şimdi biz tamam çocuk rolünü bulduk, Feyza'yı oynatacağız.
Hı hı.
Peki diğer roller için seçme yapacak mıyız?
Yok canım, yani bir tek şu yakışıklı hırsız oynayacak çocuk için yapacağız. Diğerlerini aramızda hallederiz.
Peki burada Melek diye bir kız rolü var. Senaryoda çok lafı var. Kafasını kaldırmadan okuyup ezberleyecek bir arkadaş lazım bize.
Bu sorunun cevap seçenekleri nerede?
Boş ver Goncacığım, sen oku.
Oku oku.
İyi.
Çak. Hah, Ayşegül, Hulki Hoca ne dedi?
Hiç. Çocuklar Selim nerede? Nasıl ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.